İstanbul Menkul Kıymetler Borsası İMKB'nin yatırımcıların en sevdiği hisse senetlerinden bir tanesi, bir temettü hissesi, en çok temettü veren hisselerden bir tanesi Aksa Akrilik ilk çeyrek bilançosunu açıkladı. Buna göre Aksa Akrilik 2024 yılının ilk 3 ayında, ilk çeyrekte karını %102 arttırdı. Bu rakam 2023'ün ilk çeyreğinde 335 milyon TL iken bu yıl 675 milyon TL'ye ulaştı. Aksa Akrilik ilk çeyrek karı 675 milyon TL. Aksa Akrilik 50 ülkeyle iş yapan bir işletme. Kendi iç bünyesinde de 10 milyon dolarlık yatırım gerçekleştirdi. Güçlü finansal yapısı Aksa Akrilik'in devam ediyor. Güçlü bir temettü hissesi olmaya devam edecek gibi görünüyor.